Merhabalar. Sabah kahvaltısına güzel bir pişi yapalım mı? Hadi başlıyoruz. Yaş maya kullanıyorum. Yaş mayamın 1/4 kadarını yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kadar da şeker ekliyorum. Önce bir çatal yardımıyla bu yaş mayamı iyice eziyorum. İyice sıvı hale geldi yaş mayam. Bir su bardağı ılık su ekliyorum. Ben ölçü olarak bunu kullandım çünkü çok fazla yapmak istemiyorum. Su miktarı önemli. Büyük su bardağıyla 2 su bardağı unumu ekledim ve yoğurmaya başlıyorum. Ununuz toplanmazsa ılık suyunuzdan biraz daha şöyle ilave edin arkadaşlar. Ben şöyle bir çorba kaşığı kadar daha ılık su ilave ettim. Unum toplanmamıştı. Şu anda bu şekli aldı. Maya kullandığımızda havasını almamız çok önemli. Güzel güzel karıştırmamız gerekiyor ki pişilerimiz pofuduk pofuduk olsun arkadaşlar. İçindeki bütün kabarcıkları almamız gerekiyor. Ben böyle 4-5 dakikadır yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hamurun kıvamı budur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi ben bunun üzerine bir bezle kapatıp 40 dakika kadar dinlendireceğim. Evet, unumuz istediğim şekle gelmiş hamurumuz. Şöyle hafif bir un atıp üstüne tekrardan hava kabarcıklarını yok etmek için bir 3-4 dakika daha güzelce yoğuruyoruz. Şu şekilde hamurumuzu aldık. Hamurumuz hazır hale geldi. Şimdi açmaya başlıyoruz. Siz istediğiniz şekilde bölebilirsiniz. Ben su bardağıyla bu şekilde bölüyorum. Hepsini tek tek böldüm böyle. Şimdi bir 10 dakika kadar daha bu şekilde dinlendiriyorum üzerlerini kapatıp daha iyi kabarabilmesi için. Şöyle elimle ortalarına delik açıyorum. Şu şekilde. 10 dakika dinlendirdim biliyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi pofuduk pofuduk oluyor. Mutlaka deneyin bu tarifi.